Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 85K oluyorum. Onun için özel bir video çekeyim dedim. Çünkü 85K az bir kupa değil ama şu an günümüzde de çok değerli bir kupa sayılmıyor. Çünkü eskisine göre artık çok da değerli değil. Çünkü herkes oluyor. Neyse hadi başlayalım maçımıza. Şöyle kaydımızı açtık arkadaşlar. Adamlar geliyor. Bu maçı galiba kaybedeceğiz arkadaşlar. Size karakterleri gösteremedim ama sıkıştık ya. Dakika bir bu ya. Dakika bir. Sait adamlara baskı kur diyecektim de adam aksesuar bastı. Şöyle arkadan
Oğlum 148 canım var.
kaçalım.
Kaçın.
Ses açtım bu arada.
Evet, ne olacak? 144 canım var. Kaç kaç.
Ya çok arkadaşlar benim karakter böyle saldırabileceğim bir karakter değil. Yani kime saldıracağım bu karakterle? Tek çare pusmak. Yani yanlış anlaşılsın falan istemiyorum. Tam ölüyordun ha. Adam tam orada. Tam orada. Tam sandalye var. Tam dur orada. Abi ne sevmedim. Çok iyi.
Aa nasıl aldı?
Almayacağım şöyle ya.
O sana sıçacak ha.
Görüldük mü? Görüldük galiba ya.
Adama nasıl sıktı?
Ne?
Ben aldım onu, o beni aldı. Nasıl oldu?
O şey aynı anda sıktınız.
Şunu al, şunu al, şunu al. Arkadaşım.
Ölmez ki. Adama vurmuyorlar.
Adamın canı 700 kaldı. Ha, öldü.
Ben bunu alabilir miyim ki ya?
15 saniye beklesen öldü. 6,
Diğer arkadaşını alırım ama.
Aa bir saniye.
Abi Spike çok güçlü ya. Bu aralar Spike çok güçlü arkadaş.
3 saniye kalmıştı. Ya o Spike'a yazılım yaptılar ya.
Galiba bu maçları kazanırsak bir 5 maçımız falan kalıyor. Devam edelim arkadaşlar. Evet başladık. Rakibin kompları bana göre iyi. Yani kötü değil. O kadar uzağa vuran.
Evet MX kesin açtı basmazsa adam değil.
Emz güçlü ya. Emz bu aralar meta ile girdi zaten. Meta bize girecek ama
Bu ne? Sütü. Ben sütü ya. Ha, abi yemin ederim Emz dedik ya, şimdi Emz atacak.
Stu'yu alamazsın. Stu varsa arkadaşlar karşınızda.
Abi her tarafta adam var.
Oğlum niye öldün?
Yapacak bir şey yok.
Abi Byron da çok uzağa vuruyor ya. Ne bileyim. Yani böyle mesela 10 tane keskin nişancıyı getir, Byron belki hepsini yener.
Abi ya, bir maç giriyorsun Kider atıyor, biz ne yapalım?
Edgar atmıyor o kadar. Abi şeye bak, palyaço falan basıyor.
Ne oluyor?
Arkadaşlar kardeşimin şu an şey sıkıntı oldu.
Ölsen oğlum, ne yapıyorsun?
Emz ne yapıyorsun? Emz ne yapıyorsun?
Sinirlendi galiba.
Gel hadi gel hadi. Bana gel, bana bulaş, gel gel.
Sana niye bulasın? Dur bakalım.
Ben artık ateş.
Gel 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 gel.
Ya bunu yakala, gel bunu yakala. Bu şey olur değil. Kenci gelme Kenci.
Ya o çok vuruyor ya. Kaç kaç kaç, bırak adamı. Tamam dur orada.
Dalıyor ya.
Ölme.
Ölmem mi ya?
Ölmez misin? Aşağı kaç tamam.
Aa, oğlum 11 güç ne?
Dur orada, ben gelirsem bir şey olacağını da zannetmiyorum. Birini ultiyle alıp kaçman lazım senin.
Ben şu mermiden elmanı alacağım. Şunu alsam çok olacak şu. Ha oğlum.
Sana yardım etmem gerekecekse. Adamı yaklaştırmamaya çalışıyorum çünkü adam çok iyi. Tamam kaç. Adamı da alma, kaç. Ne olur kaç. Evet, şu an her şey sayıda bağlı.
Abi ya.
Nasıl ya?
Adamın zehrini öldüm yani. Adamın zehri 8 10 vuruyor.
Maç 3. olabildik arkadaşlar.
Bir dakika dursun çıkalım.
Karakter değiştireceğim. Arkadaşlar Ziggy aldım. Yani önceki turlara göre bir tık daha iyi oynarım. Ama kaçamam. Neyse hadi başlayalım. <laughs> Abi bir şey diyecektim. Arkadaşlar bu arada bu 100K'larda nasıl acaba random atıyor? Vallahi merak ediyorum.
Kitet atıyordu. Kitet geldi. Ne güzel.
Harbi Edgar atarlı bu arada. Abi Ziggy ile güç kırılmıyor. Güçlere yardım et.
Rakip çok iyi benzemiyor diyecektim. Leon'dan Spike'ı görünce psikolojim hayır bir de takımla ha, sıkıntı bu.
Leon Spike iyidir ya. Ziggy oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu aksesuar güzeldir. Yani
Oğlum karakter ne oluyor?
alınabilir.
Nerede bu adam?
Kaçmayı seven birisi diğer aksesuar işinize yarar ve hesaplaşmacıysanız.
Bak bak gördün mü bak Leon'un takımı.
Ben bazen savaş topu girdiğim için
Leon'un takımı. Gidek ya ben bununla uğraşmam.
Aa, yanlışlıkla gittim. Yanlışlıkla gittim. Neyse oto tıklamayı bilmediği için
Gel buraya adamı bana getir.
öyle yapacağım zaten. Bak arkadaşlar gelmedi ki. Abi troll yapamıyoruz.
Aa, onun arkadaş öldü. Ondan gelmiyor.
Aferin ona. Oğlum senin yerini bilmiyor ki. Gelsen olacak.
İşte, bilmiyorum.
Bassam mı ki? Abi adam kastı biliyor ultisini ya. Aslında bas, tamam basacağım anda. Adam niye bastım arkadaşlar diyecektim de tutuyor. Hiçbir şey yapamam. Abi senin burada adamlar mı vardı? Kaybettik galiba. Adamların kompları iyi. Bas ulti.
Gitmedi be. Karakter.
Böyle şimdi zor arkadaşlar. Ya Ziggy ile kaçılmıyor. Kaçamıyorum Ziggy ile.
Altı alıyor.
Pierce alacağım ya. Pierce ile kaçılırım. Adam Pierce çok güçlü ya. Bir arkadaşlar size bir karakterin bir mantığını göstereceğim. Arkadaşlar bakın şimdi. Örneğin mesela rakipte böyle Frank var diyelim. Bakın.
Çok güçlü vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Tetiğinizi şu alttaki şey dolmadan şunu alırsanız yine bu sarı şey çıkıyor. O sarı şey daha fazla vuruyor. Mesela göstereyim. Aa, alamadım. Durun, mermim dolsun şimdi. Bakın. Normali 1900 vuruyor gördüğünüz gibi. Ama mesela şimdi bunu sallayalım. Bu da 3000 vuruyor. Yani bunun ikisini alıp vurmak yerine böyle mesela böyle vurabilirsiniz benim yaptığım gibi bakın. Öyle daha çok vuracaktır. Bu taktik olsun. Evet arkadaşlar. Ne sesi? Ha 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 mı?
O şey 3 tane 3 tane spike çıktı.
Spike çok atıyor. Ama arkadaşlar karşınızda rakip yoksa o taktiği zaten yapamazsınız da. Bilmiyorum.
Hep bir de hepsinin kostümü aynı.
Emzi vurabilir miyiz? Vuramayız. Ama Squeak'i vurabiliriz. Abi Squeak tam öyle bir anda yakaladı ki. Abi öldün ki. Nereye kaçacaksın? Arkadaşlar Pierce oynayamıyorum ben ya.
Adam nerede ya?
Pierce oynayamıyorum. Pierce zor. Arkadaşlar benim ilk videom muydu? Karakterleri ChatGPT'de yaptım. Evet. O ilk videomu izleyen bilir kitle. <laughs> Spike çalıdan çıktı, direkt öldüm. İzlemeyenler varsa izleyebilir mesela o videodan.
Ben geldim.
İlk videomuzun ismi de şeydi galiba.
Oo, bereket bereket.
Yapay zekaya video yaptırdım.
O ne?
Abi çok vuruyor. Güçlerin arkası kalsaydı ya.
Kaçtı ya. Geliyor geliyor kuzularım benim.
Gelsin. Alırım ki.
Alırız biz de alırız.
Full auto diyorum ben bu karakterle ya. Çok da gerek duymuyorum nişan almaya.
Ben bunu yakalayamadım. Ben böyle 300'le gidiyor zaten. Level almıyor. O ne?
Kaçmasın. Lan, lan!
Ama adam kaçıyor.
Adam geçmiş bile oraya. Ben burada duruyor sandım. Alan dışına çıkmaz sandım da. Sansak da olacak.
Adam kaçıyor.
Helalsin helalsin.
Ah be. Yemin ediyorum son anda gitti. Alırsa adamın canı bir kaçmış.
Hızlandı. Hızlandırmadan hızlandı. Şöyle vurabiliriz. Vuramadık. Lan değmedi.
Ulan bir saniye kalmış.
Şu aksesuar atamıyorum ben ya.
Bir saniye kalmış.
İçine girmedikçe atamıyorum. Evet arkadaşlar başladık. Yine rakipte klasik Mortis Kit falan var. Emz falan. Zaten çok da böyle nasıl diyeyim? Ruffs, Dyna çıkar veya Dog çok çıkmaz. Mesela Pam çıkmaz. Mesela Kit falan çıkar. Mortis, Dyna, Kit, Lily, Shelly, Colt.
Kit alırım ben ya.
Bunlar metada zaten.
En toksik yemin ediyorum. Yaş.
Şu aksesuarda en gıcık kaptığım şey rakibin mermi vurabilme şeyi. Aksesuar basıyorsunuz, adam donuyor ama vurabiliyor.
Ya.
Bu çok kötü, çok gıcık kaptığım bir şeydir bu.
Lili çok gıcık atıyor şimdi.
Lili çok hızlı vuruyor. Bu mermi dolma süresi bile. Aslında mermisi zaten sınırsız. Bana göre. Kimseye göre değildir de.
O ne? Mortis.
Şöyle ulti kasalım.
Oğlum o kuva vursa lan. Adam 7 güç, ben bunu almam.
Ne? Ben kendim şey yapabilirim.
Kaçarım daha iyi ya. Mortis beni yakaladı.
Takım olacağım ama aslında takım olmak.
Burada da adam var.
Onu alırız, o bir şey değil. Ben orayı kapı tıkayacağım şimdi bak. Öleceğim zaten, bari son mermilerimi atayım da boşa gitmeyeyim. Adam otoyla aldı bizi ya.
Oğlum.
Evet, YouTube Shorts'a rezil olduk arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle adam akıllı bir karakter arıyorum da. Karakter yok.
Şu an elimdeki telefon o kadar kötü ki. Garip garip hareketler yapıyor.
Mr. P var aslında. Mr. P de şimdi Mortis varken nasıl oynayacağım ki ben Mr. P ile? Mesela şimdi bir alan kontrol ya da tek hesapla, çift hesaplaşma oynuyoruz.
Yakın. Orta mesafe alsana, orta mesafe. Bir orta mesafe.
Ne var? O normal menzilli.
Mesela Piper falan alabilecek bir karakter. Mandy var da şu Mandy hiç. Yakın mesafe kötü.
Karakter Piper alır da kendisi değil. Evet, başladık. Yani rakip yine klasik bir komp. Biz de klasiğiz. Aslında klasik değiliz. Bu Bonnie bu aralarda çok az seviliyor ya. Bilmiyorum neden. Bazen YouTube'larda, TikTok'larda, TikTok değil de böyle rastgele karşıma çıkıyor.
Abi bak Dog yapma Dog yap.
Yani her yerde falan çıkıyor.
İnternet, telefon kastı, çöktü telefon. Telefon çöktü.
Böyle görüyorum.
Bir şey yapamadım.
Bonnie nedense son sıralarda böyle. Sen bu gücü alırsın Sait.
Edgar Kit büyük.
Yani bu aralar eşi de son sıraya koyuyorlar. Eş, onu fark ettim. Eş. Eş bana göre çok güçlü bir karakter. Yani şuraya 99 tane karakter var. Eş 80'i keser. Şerileri falan kesemez. O ayrı şey de. Ulti basmazsa yine keser de.
Dark.
Bir de ultisi de keskin nişancı şeyi antisi. Bayağı. Ultisi çok güzel karakterin.
Çok iyi. Oğlum iki yerden sıkmayın bak. Bir alttan bir soldan. İnternet çakası, internet kası.
Adam kendi vuramıyorum.
Bir dakika dur ben şöyle.
Uzun süre şey oynadıktan sonra oynanmıyor ya.
Dog. Var, Mortis var. Gerek gel buraya. İkisi de orada. Dog var lan.
Dog kime vuracak ki orada?
Oğlum bu nereden geldi? 3 tane Mortis ya bak.
Bunlar hiçbir şey yapamaz bana. Ultimate çünkü vurmam lazım.
Oyun atarsan onun arkadaşı vurdum orada.
Fearless.
Doğdu ki.
Abi orada keşke oraya gitseydim. Ama doğuk var.
Ben aşağıdan kaçıyorum.
Sen gitme. Sen can az olan şeylere gidersin. Elim kaydı ya.
Dayı artık bana dalmayıp adama dalsın olmuyor mu? Abi senin garibanlığa bak. Arada minnoş minnoş geziyorsun diyecektim. Eleman geldi. Eleman burası bizim mahalle dedi. Burası bizim mahalle dedi. Bir Abdullah geldi.
Fearless geldi. Ben şuraya gireyim hadi. Öldür onu. Bas ultini.
Oğlum ne oluyor? Hadi. 48 canlı aldık. 48 canlı.
Hiçbir şey yapamam ki.
Bir de kendisi yetmiyor gibi.
Aa, adam çok kötü bir şey yaptı orada. Beni alabilirken. Arkadaşlar o adamın yaptığı hareketi gördünüz mü orada?
Bir de kendisi yetmiyor gibi yapıyor.
Kendisini öldürmesi çok yanlış oldu. Öldürmeseydi şu an ikinciydik. Neyse devam edelim.
Ben YouTube'a adamlar çok iyi la. Adamlar tam bilecek böyle.
Adamlar bizlikse sıkıntı yok. Abi şu güçleri alacaktım.
Gel buraya gel. Ya da gelme, adamlar geliyor.
Abi Maple var.
Oğlum bu ne?
Hani adamlar bizlikti oğlum. Sait beni üzdün oğlum.
Ben
Üzdün beni. Arkadaşlar öyle bir anlatıyor ki oyun bize. Bak şu an Gromanti. Tara aldım arkadaşlar. İlk saniyede bir karakter değiştiriyoruz yani. Rakibin kompları çok saçma oluyor. Nasıl bir komp lan o?
adamlar 3 tane gol attı.
Tabii aslında çift hesaplaşmada komp diye bir şey yok. O ayrı dava da.
Demek ki dayı.
Sen de millete dalma Saitcan. Gel.
Ne? Yok ulti kasmak için. Oğlum. Adam 4 güç Leon. Kastı ben kastım.
Ne ara buldu dört gücü lan bu? Neyse.
Vallahi ortadan çalmıştım ne yapayım?
Henüz ya. Aksesuar basacağım karakter yok mu benim de? Pro bence 2015. Tamam kardeşim.
2015 ne arıyorum? 2015 oyuna mı başlamış? Nasıl?
Nasıl başlasın oğlum? 2015'te oyun vardı.
Vallahi ben bilmiyorum ki. Ben ulti kasıyorum sadece bu.
2018'de geldi oğlum bu oyun. Nasıl bilmiyorum.
Ben bunu sadece Allah adamın canı bir oldu.
2017 mi? 16 mı? 17'de 16'da şeye betası çıkmış.
O gerçek mi? Gerçek. Oğlum ben adamı öldü sandım. Ben sen vurdun sandım onu.
Nereye kadar gelecek?
O sen alır böyle.
Alamaz. Aksesuarım var.
İçine girerse alır. <laughs> Bu adam ne yapıyor?
Ulan kaçtı ya. Kim? Spike mı zaten? Önceki turlarda da Leon Spike geldi.
Ben neydim? Frank'tim.
Gel gel benim yanımda dur. Şşt. Adamı çekeceğim ortaya sen. Dur orada tamam.
Dayı gel gel. Hiç görmüyorum taşı.
Karakteri canı doluyor bana vurdukça.
İçine kadar girdim. Ne yapacaksın? Allah kaçacak. Adamın için.
Karakteri iyi ya. Tara güzel. Evet arkadaşlar başladık. Seyit sen aşağıdaki güçleri al, ben şuradakileri alayım. Adam gelmesi sıkıntı olur. Lan bir tanesini vurduk yanlışlıkla. İyi güçle başladık da. O Mortis mi Kenji mi anlamadım.
4 güç. Ben de bir adama alacağım ya. Güç.
Mortis'miş tamam.
Ulti lazım bana. Zaten ulti hiç sanmıyor diyorum şimdi.
O ne? Onu görmedim. O gücü alamam şu an.
Telefon kastı.
Tamam şimdi alabilirim.
Kit misin sen?
Otis'miş lan. Lan ben onu ne sandım söyleyeyim mi? Nita sandım ben onu. Ya böyle saçma salak kostümler geliyor. Çok karıştırıyorum ben karakterleri ya. Ya böyle bir milisaniye görüyorum. Komple karışıyor yani. Ne olduğunu tahmine bırakıyoruz.
Neyse ben biraz güç toplayacağım. Ay güç diyorum multi.
Ulti top. Elim kaydı ya. Of, sinir oluyorum. Tabletten oynamak gerçekten çok zor. Bana göre çünkü çok büyük geliyor insana.
Oğlum bir sağdan bir soldan adamı da fark edelim. Bu maç bir
Lan şu ulti bana ne yapıyor? Ama adam geriye kaçacak.
adam üçüne de bir mermi harcadı.
Öldü lan.
Adam rahmetli oldu.
Aa, burada kalalım. Burada kal.
Ben bu ulti kasıyorum.
Şuraya geç. Abi dur dur. Ben çok çıkmayacağım. Zaten tarayayım. Kime dalacağım? Bir gücüm bile yok. Fakir.
Galiba benim de olsun. <laughs>
Evet. 3 kişi kaldı.
Abi geliyor bir uçum.
2 kalsın arkadaşlar. Risk atmaya gerek yok şu an.
Adam yukarıda yukarıda burada. Hepsi burada beyler. Ben bu adamı aşağıdaki adamı buraya götüreceğim. Dayı adam da burada bak sıkıyorum ben de. Yardım edin size. Bak bana gelme adamları görüyorsun bak.
Getirdim adamları.
Evet bak burada görüyorum. Onu vursun tamam. Onu vursun tamam. Tamam.
Kaybettik de ben biraz
O da gelir mi? Oy ay ay.
adam mermi sıkmamı yasakladı. Dislike gelir mi? Oy aferin çocuk abiler.
Adamın yetiş olsa.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Başladım. Söyle.
Bir şeyden emoji aldım işte süper. No. Şunu değil mi?
Supercell.
Böyle bir emoji.
O bende var ya. O güzel.
Ha.
Şampiyonlar Ligi diyeceğim de ne alakası.
Gerçekten şu an
Supercell şampiyonu şeyi.
tam şey yani.
Şöyle bir taktiğim var.
Nadir bu?
Yok, taktiğim falan hiç iyi olmadı benim. Öldüm ben. Var ortaya çekeceğim dedim de.
Ölme ya. O ne o ne? Altı güç bu. Ay minnoş minnoş ne kadar tatlı. Geliyor. Gelişe bak gelişe maşallah. Aslanım beni yiyecek gibi geliyor.
Nazar değecek oğlum sus.
Beni.
Nazar değsin oğlum bize şey olur.
Beni yiyecek gibi geliyor. Şuna bak şuna. Gel de gel de seni yiyeyim mi diyor.
Benim Tara olduğumu biliyorum ya. Abi Mortis'i var ya ben.
Evet nasıl kaçacağız?
Yani fiziken kaybetmemiz gerekiyor. Çünkü adamlar 6 güç. Ve Mortis de biraz otocu olduğu için kaybettik. Ya şöyle Mortis kesebilecek bir karakterim yok arkadaşlar.
Şey.
Böyle ha Gale var aslında. Ha.
Gale olabilir. Arkadaşlar niye bu kadar zorlanıyoruz? Çünkü Mortis'i kesemiyoruz. Güçlü Mortis'i. Yani böyle vursak da ölmüyor karakter. Nasıl bir karakter? Sait sen, ben sana önereyim, ne al söyleyeyim mi?
Ha buldum.
Shelly, Bull veya Dog al. Çünkü öldüremiyoruz. Ya da kit de alabilirsin.
Şöyle.
Kit de alabilirsin.
O Skelly.
Tamam Shelly al.
Gene Pape.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu maçımızı oynayalım.
Bak.
Yine klasik Edgar'lar falan attı. Göster bakalım. Yani ama sprey görünüşü olarak çok güzel.
Vallahi bilmiyorum nereden geldi onu da bilmiyorum.
Ama değerini bilmiyorum onun. Çok değerli mi değersiz mi?
Ben çakma emojiyle çakma takmışım bir yerde böyle.
Onu sevmiyorum.
Oyun Türkçe gitti.
Avokado bana atlarsa tam bir geri zekalısın, bunu biliyorsun.
Oyunun beleş verdiği.
Tam sen geri zekalısın.
Oyunun beleş.
Edgar oynayanlar oynamayı bilmiyor.
Şikeli.
Vallahi bilmiyor.
Yanıma bir Edgar gelse ne sarar var ya. Kafama şöyle bir Edgar atlasa.
Öleceğim.
Ha evet, tam tadında geliyor.
Şşş. Seçen sakin. Şey Edgar'a
Geliyor.
adam dondu.
Gel buraya.
Sıkıştır onu aksesuarını. Gale iyi ya. Gale güzel karakter.
Hepiniz telefonu kastırdınız.
Ben
Azıcık sakin olun. Tamam siz tehlikesiniz. Tehlikeden geldiniz anladık.
onları dondurmak için yaptım da donmadı lan. Lan aksesuar şey.
Sıkıntı kaldı.
Ben bu aksesuarı çok karıştırıyorum ya. Ben Grey aksesuarını çok seviyorum. Böyle bazen karışabiliyor. Böyle adam çekiyor ya böyle. Seviyorum aksesuarı. Çünkü böyle keserken falan iyi. Adam kaçıyorsa böyle.
O adam vardı orada.
Ha ben de yeni görüyorum. Nereye kadar geleceğim?
Mübarek 9 güçlü bir de. Ve sinirlendi.
Reis anladı.
Oo. Oğlum bak beni bir salın. Adam bir parça kafama atlıyor bak beni sandırmayın.
Niye donmuyor lan bu? Orada var ya en az benim 2 yıllık gücüm çıktı. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar. Adamlar uzak. Seçeceğim. Çıkmıyorsun. Çalıdan çıkmayalım. Adamlar uzak. Sen şu gücü kes. Tamam, gücü de al. Şu gücü de alalım. Globert bir kere vurduktan sonra 2 saat şey yapıyor.
Bu anda o nasıl karakter? Ha Spike. Ha bir de Chelsea var yanında. Zaten Spike gidiyor. Bir de yanında Chelsea var.
Bir adam bize dalıyor. Bir daha bırakmıyor ya. Bu oyun amacı çok sinir ediyor.
Şampiyonluk şeyini şuraya bitirelim de orada adam var.
Kusacağım ya. Abi zaten rakip uzak mesafe. Bir şey de yapamıyoruz.
Geleyim bir şöyle şöyle.
Ben ne zaman ölsem Sait'in yanına biri geliyor. Ya da Sait ne zaman ölse benim yanıma biri geliyor. Sait gel geç. Orada şeylisin. Niye adamı saldırıyor? Geç ben saldırayım. Ulti kasayım. Benim ulti bir şey diyor. Şuraya geç. Veya şuraya. Diğerine geç. Soldaki. Uzaktakine geç diyecektim de. Çocuğa nasıl anlatacağız ki onu? Şuraya diyecektim de. Kal, kal orada.
Şuraya.
Fark etmiyor da.
Evet alan şey daha yakın.
Leon 4 güçlü nasıl öldü?
Pusuyorlar ya. Olsa var ya, onları itsem var ya ölürler ha.
Aa Chester alın, Chester alın. Yavaş aç Chester, yavaş aç. Chester yavaş aç. Aa Spike var.
Kaç.
Yapma be, yapma.
Kaç. Dur orada oğlum sen, çıkma çıkma. Dur adam bir çalında.
Şurada bir gelsene, şuradan bir gel gel.
Ona gideceğim ben şimdi.
Gel bak kamış atlı.
Gidemem çünkü adam gitti bile. Aşağı dur, görmesin.
Hiç görmem.
Spike bize hiper basar bu arada. Bas.
Oğlum adamın 52 canı kaldı. Ay 52 canı çok mu görüyorsun? Abi gariban gibi kaldın içeride. Ne oldu ben sevdi. Adam içine girdi.
Abi tabi biz öldük. Aa Spike yanlış bastı onu.
Gelemez abi.
Globert öl ama ya.
Hayır. Aman tanrım. İt oğlum o nasıl karakter? Aldık ya la.
Yani karakteri iyi ben biliyorum. Evet arkadaşlar, bu maçı kaybedeceğiz çünkü son maçımız ve birinci olduk.
Ben ona yeni nesil karakter diyorum.
Ama son maçımız. Hadi başlayalım. Son maçımıza.
Ben yeni nesil karakter.
Evet arkadaşlar, şimdi bizim bundan sonraki emojimiz basketbol top sektirme vuruşu. Kesinlikle bu yanlış anlaşılacak aslında şimdi millete top gibi. Neyse hadi geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi karakterler yine pusmalık. Çünkü adamlarda uzak mesafe var. Bir falan gördüm. Çok dikkat etmedim ama.
Şu bir vuruyor böyle. Bu şeyi de içine girecek adam bir otomatik
Abi şu maçı ikinci bitirelim. Niye takım oluyor?
Bu emoji güzel mi?
Yani çok kullanan gördüm ama.
Ben hiç görmedim.
Oğlum
Gel gidelim ya. Başlamam ben koltuğu montu. Ben yakın mesafe karakter değil mi?
sen pus.
Ya gireyim içeri ya. Edgar gelsin üzerime bir vurayım.
Bir var. Ha, anasını neyse. Dojlarız.
Mendy gel buraya.
Dur orada.
Ay ya, niye gelmiyorsun? Şuradan bir tur atıver ya. O benim yerim.
Ben Dilekov takım galiba. Ha.
Of ya keşke o düşman.
Lan açıl, git git adama git. Adama git.
Gel buraya. Küçük enişte.
Adama git. Opsiyonel.
Oğlum telefon kas.
Var kafada.
Şimdi bir şey ekleyecek bana ya.
Ben öldüm mü?
Abi onun şansı ne?
Ölmedim. Ne şansı? Yetenek.
Yo oğlum öldü mü gel. Bu Piper sana sıkacak %100 var.
İyi, aferin o Piper.
Piper'la şey takım mı?
Piper Search'e B mi takım?
Yok.
Search değil de onun takım arkadaş.
Gidek gel gidek ya ben uçamam.
B değil miydi? Ben de alacağım. Bitsin abi hızlıca.
Ben yukarı kaçıyorum.
Tam değilmiş. Nasıl değil lan?
Search gelme. Bak sen 4 kişi ben 0 gücüm olmaz. Adaletsiz oluyor.
Ve arkadaşlar resmi olarak
Gel buraya karışık. Nasıl aldım ama? Nasıl aldım ama?
Seç kayıtlıyız oğlum susan.
Oy o ne lan?
O bir miydi o?
Yok Colt.
<laughs>
Abi dalga mı geçiyorsun?
Abi ben görmedim.
Dalga mı geçiyorsun?
Gel buraya. Hacı Bekir lokumunun tadına bak.
Yok be, ikinci bitireceğiz. Saycan sus oğlum ya.
Gel gel gel.
Allah Allah. Telif hakkı yiyeceğiz şimdi. Neden? Şarkı söyledi diye.
Evet, sağdan soldan geliyor adamlar.
Yani 85K olduk. Resim olarak bir K dedim ben de. Resmi olarak 85K oldum arkadaşlar. Vay anasını. Ve bunu galiba 3 yılda oldu. Aslında 3 yılda değil, 2 yılda. Atı spam. Spam atacak tek bir kişi var. O da kardeşim Sait.
Hemen kutluyoruz. Hemen kutlayalım.
Kulübün umurunda bile değil. Yazmayacağım.
Abi hadi kutlayalım. Hadi kutlayalım, gel gel.
Ve arkadaşlar 85K hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Bizim kulüpte vallahi dünyadan haberi olan yok yani. Kimse.
Valla şu anki hedefim 100K, 90K falan olmak istemiyorum. Direkt 100K olmak istiyorum. Çünkü zaten 90K olunca da bir şey değişmeyecek 100K'ya göre. O yüzden direkt 100K olayım. Başka da bir şey istemiyorum. Çünkü zaten 100K'ya kadar baya güzel hediyelerimiz var. Ödüllerimiz var. 100K'dan sonrası bulut zaten. Ha, bulut da değil, biz siyah bir boşluk. Kısacası siyah bir hiçimiz var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.